Nasıl değerlendiriyorsunuz Cüneyd Bey?
Ben öncelikle Türkiye'ye geçmiş olsun diyorum. Yani önemli bir aşamayı kat ettik hep birlikte ve buradan özellikle cemevleri ve Alevi yurttaşlarımızın ve bu, bu örgütlerin başındaki kimselerin duyarlı davranışları, açıklamalarıyla siyaset mekanizmasının duyarlı yaklaşımı ve özellikle İçişleri Bakanlığı'nın, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün olaya müdahil oluş süreci ve yargının bu konuya dahil oluş hızı çok önemli. Yani Anadolu irfanı çok önemlidir ama Anadolu irfanını destekleyen bir siyasetin, bir mücadele sisteminin de ortada olmuş olması sebebiyle de önemli bir badireyi atlattığımızı düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de bu tip konuların birçoğu geçmişe baktığımızda daha büyük olayları tetikleyen bir mecrada seyretmiş. Yani on iki Eylül'e bakıyorsunuz, Maraş olayları var öncesinde. İşte yirmi sekiz Şubat'a bakıyorsunuz, Madımak'taki yaşanan o kötü olay var. Bunlar bir anda biliyorsunuz bu toplumsal linç dediğimiz bir konu var ve bunun en çok beslendiği nokta nefret ve en çok bunu kullanan da terör dediğimiz olgular. Yani bunlar hep birlikte seyreder. Burada önemli olan sıfır toleransın gösterilmesi. Failin bulunması çok önemlidir. Failin verdiği ifadenin doğru olup olmadığı veya failin kendisinin meczup olup olmadığının da aslında bir önemi yoktur. Bunu ben hukuki anlamda da ve e, hukuk sosyolojisi anlamında da söylemek isterim.
Hı hı hı.
E, nitekim sadece fail bulunmamıştır.
Cüneyd Bey, çok özür dilerim.
Yaklaşık yaklaşık
Cihan Hanım, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Bu e, şey kavramını e, meczup meczup bu işleri böyle basit almayalım. Bunun meczup falan değil. Bunlar bilinçli şeyler. Yani eldiveni göçü. Bunların iyi bir psikolog ve psikiyatr ekibi tarafından incelenmesi lazım. Herkese de bu konuda güvenilmemesi lazım. Yani meczup falan deyip bu tarihleri geçiştirmemek lazım Cüneyd Hocam. Kusura bakmayın.
Hem öyle hem de şunu da eklemekte fayda var.
estağfurullah.
Ee, akıl sağlığı çok yerinde olacak ki eliyle koymuş gibi kırk beş dakika içerisinde üç cemevine böyle bir saldırı düzenlesin.
Tabii, tabii değil yani. Değil. Oradan kimse yırtılsın.
Tabii me, me, meczupluk konusu bir iddia.
Buyurun Cüneyd Bey.
Bu iddiayı yargı araştırır. Yani biz bunu daha önceki kadına karşı şiddet meselelerinde de gördük. Ee, annesi oğlunun e, meczup olduğunu, hasta olduğunu söyledi ama mahkeme buna itibar etmez. O bir söylem. Ben velev ki böyle olsa bile, velev ki böyle olsa bile bunları kullanan aparatlar önemli. Biliyorsunuz fail yakalanmadı sadece. Yaklaşık on sekiz saat önce yapılan bir açıklama, iki tane bu olayla ilgili olabileceği değerlendirilen kişinin yakalandığı ve ardından Sayın Soylu'nun yaptığı işte bir e, bir provokasyon eylemi olduğu ve bunun arkasında birilerinin olabileceği hususunda bir e, izahatı gördük. Şimdi hukuk bundan nasıl mücadele edecek? Hukuk elindeki enstrümanlarla, yani ceza hukuku enstrümanlarıyla mücadele edecek. Ama burada önemli olan, en önemli olan konu failin bulunmuş olması ve failin e, failin bulunmasıyla beraber geriye dönük çorap söküğü gibi bir e, konunun e, çözülüyor olabileceğine ilişkin toplumsal bir inanışın doğması. Yani daha önceden böyle bir e, durum olmuyordu. Biz daha önceden faillerin bulunup bulunamayacağını veya faillerin Şimdi gerçekten onlar olup olmadığı konusunda tereddütler yaşıyorduk bu tip olaylarda. Ama son dönemlerde sistemli olarak yapılan mücadele ve takipler sonucunda biz artık bu konuların hiçbir zaman e, bir köşede, sotede veya karanlıkta kalmadığını görüyoruz. Bu Türkiye adına çok önemli, hukuk adına da çok önemli bir e, açılım.
Hı hı.
E, şeffaf ve bir, şeffaf bir şekilde bilgilendirmenin de bu, bu olayların çözülmesiyle veya işte ifadelerin tamamlanmasıyla birlikte toplumla paylaşılması durumunda e, bu konunun aydınlanmış olabileceğini e, hep birlikte göreceğiz. Ama burada ben bir hususu belirterek sözü devretmek isterim. E, bu tip olayların her zaman devam etmesi mümkün. Çünkü neticede e, Türkiye'de bir seçim e, satımı haline girildi. Seçim sonrasında da Türkiye'nin özgür iradeyle tercihlerini belirlediği bir siyaset alanı görüyoruz. Bunların daha fazla artması da mümkün olabilir. Ama biz bu toplumsal yaklaşımı gerçekleştirebilirsek ve bunun da arkasında siyaset ve emniyetiyle beraber durabilirsek bunların e, Sayın e, Emin Hocam'ın, Emin Bey'in dediği gibi şerbetlenmiş biçimde e, geçiş, geçeceğini düşünüyorum ben.
Ee, belki de faillerin bu kadar çabuk bulunması, İçişleri Bakanlığı'nın direkt devreye girmesi Emin Pazarcı, e, Alevi yurttaşların da daha itidalli bakmasına ve konunun çok da büyümeden e, devlete ve yargıya güven açıklamalarıyla e, ilerlemesine sebep oldu. Ama bir diğer taraftan da e, şimdi zamanlaması da çok manidar. E, Cem